A K Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş'un memur zammı hakkında yaptığı açıklama şu şekilde: Temmuz ayıyla birlikte işçi emeklileri de dahil olmak üzere emeklilerimizin, çalışanlarımızın alım gücünü daha yukarıya çıkarmak için yüzde kırklara varan bir dokunuş olacak. Memur emeklileri dahil olmak üzere enflasyon farkını üstüne koyarak yüzde kırk civarında bir artışın, biraz eksik, biraz fazla olabilir. Bunlar çalışılıyor. Bakan Nebati'den son dakika emekli zammı açıklaması. Plan ve Bütçe Komisyonu'nda ek bütçe görüşmelerinde vekillerin sorularını cevaplayan Bakan Nebati, Temmuz memur zammı hakkında iki bin yirmi iki Ocak ayında çalışanlarımızın aylıklarına yüzde otuz virgül doksan beş artış yapılmıştı. Temmuz ayında yapılacak artış Haziran enflasyon oranlarının açıklanmasıyla kesinleşecek olup, yaklaşık yüzde kırk oranında artış öngörmekteyiz. Bu kapsamda iki bin yirmi iki yılında memurlarımızın aylıklarında kümülatif artış yaklaşık yüzde seksen üçe ulaşacaktır. Temmuz ayında emeklilerimize yapılacak artışın yaklaşık yüzde kırk oranında olacağını öngörmekteyiz. iki bin yirmi iki yılı memur emeklilerimizin aylıklarında kümülatif artış yüzde seksen üçe, S S K ve Bağkur emeklilerimizin kümülatif artışı yüzde yetmiş altıya ulaşacaktır. Emekli aylıklarının artışının etkisi yüz seksen milyar lira civarındadır. Prim gelirlerindeki artış dikkate alınarak S G K'ya yapılacak transferlerin toplamı yüz elli dört milyar T L olarak teklif ediyoruz, ifadelerini kullandı. Habertürk'ten Ahmet Kıvanç'ın haberine göre, Türkiye İstatistik Kurumu'nun Mayıs ayı enflasyon verilerine göre, Haziran ayında enflasyon sabit kalırsa Temmuz ayında S S K ve Bağkur emekli aylıklarında yüzde otuz beş virgül altmış dört, memur maaşları ve emekli memur aylıklarında yüzde otuz beş oranında artış olacak.